Evet sevgili Beyaz TV izleyicileri, şu anda yanımda enerjist ve meridyen terapi eğitmeni Tamay Çelik, sevgili dostum.
Evet.
Hoş geldin. Seni burada ağırlamak ne kadar güzel.
Hoş buldum. Çok mutlu oldum ben de. Senin burada konuk olmak beni de çok mutlu etti.
Evet, bildiğim bir şey üzerine yani daha doğrusu deneyimlediğim bir şey üzerine konuşmak ayrıca keyif verecek bana, değil mi Mehmet?
Evet Tamaycığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Seninle yeniden karşılaşmak da çok güzel.
Evet, çok keyifli. Çok mutlu oldum. Ayağına sağlık.
Harika. Bugün oldukça ilginç bir konuyu ele alacağız. Önce sizi tanıyarak başlayalım, sonra ise konumuza gelelim. Eminim çok merak ediyor izleyicilerimiz.
Mehmet Bey'in de bildiği gibi bir zamanlar reklamcıydım. Reklamcılık dönemimizde karşılaşmıştık. Sonra yaşadığım bazı olaylar silsilesiyle bir uyanış yaşadım. Önce insan nedir, insan kimdir sorularıyla başladığım yolculuğum uzun soluklu bir terapi alarak devam etti. Uzun soluklu terapinin sonunda hayatımın değiştiğini gördüm. Parayla ilişkim, ailemle ilişkim, etrafımdaki arkadaşlarımla ilişkim tamamen değişmişti.
Ne güzel.
Ve o kadar etkilendim ki dedim ki hayat bu kadar kolay. Her şey bizim elimizde, düşüncelerimiz ve inançlarımızla alakalı. Bunu herkese öğretmeliyim deyip birçok eğitimler almaya başladım. Uzun soluklu eğitimler aldıktan sonra meridyen terapi cihazıyla tanıştım. Ama henüz daha Türkiye'de satışı olmadan. Daha Türkiye'de satışı yoktu. O sırada tanıştım. İlk deneyimimde inanılmaz etkilerini gördüm. Mucize gibi bir cihaz diyebiliriz.
Peki bu meridyen terapi cihazını biraz açabilir miyiz? Yani nedir izleyicilerimiz, biz merak ediyoruz şu anda.
Evet, bilmeyenlere anlatmak biraz oldukça zor oluyor. Canım siz deneyimlediğiniz için bunu biliyorsunuzdur.
Evet. Evet, evet.
Hissiyatı çok farklı. Meridyen terapi cihazı aslında meridyen terapiden yola çıkıyor. Meridyen terapi 5000 yıllık kadim bir bilginin teknolojiyle birleşmiş hali.
Aa.
Meridyen kanallarına akupunktur, işte baskı bir şekilde uyarılmak yoluyla harekete geçirip bedenimizdeki enerjilerimizi dengeleyerek yapılırmış. 5000 yıl öncesinden, kadim bilgilerden, İbn Sina'dan tutun da Çin tıbbına kadar.
Oo.
Şu anki farkı da bu kadim bilginin gümüş eldivenler ve frekansla birleşerek meridyen kanallarına frekans verip bedenimizdeki enerjileri dengeler.
Harika.
Evet, meridyen kanallarını aslında o gümüş eldivenlerle aktive ediyorlar.
Harika.
Peki nasıl işliyor bu terapi yöntemi?
Şimdi bedenimizde nasıl çakralarımız varsa aynı şekilde meridyen kanalları dediğimiz hatlar var. Bu hatların içinde enerjimiz, yani çi enerjimizin aktif olduğu, kendi kendimizi iyileştirme gücüne sahip olduğumuz yaşam enerjimizi taşıdığı için meridyen terapinin özelliği çok önemli. Oradaki kanallar açıldığında gerek ruhsal gerek bedensel ne hastalığımız varsa vücut kendi iyileştirme gücüyle iyileştirmeye başlıyor.
Aa.
Yani biz o kanallara frekans veriyoruz. Yani iğne batırmıyoruz, baskı yapmıyoruz, frekans göndermiş oluyoruz.
Hı hı.
Peki bu meridyen terapi yöntemi hangi hastalıklara iyi geliyor?
Oo, birçok hastalığa iyi geliyor.
Çok.
Şöyle der Çin tıbbı, bütün hastalık, mesela başta hangi hastalıklara iyi gelir? Kronik ağrılar, bel fıtığı, boyun fıtığı, iskelet sorunları, menopoz sendromları, yorgunluk sendromları, evet duruş bozuklukları, skolyoz, kifoz, sonra MS hastalığı, huzursuz bacak, Parkinson, inme, felç,
Duruş bozuklukları.
Oo.
daha sayabilirim.
<laughs> Bütün hastalıklara.
Evet.
<laughs> Ama nasıl iyi gelir? Aslında Çin tıbbı der ki bütün hastalıkların ruhsal ve bedensel sebebi enerjimizin dengesizliğidir. Enerjimiz eksik ya da fazla olduğunda beden de dengesizleşir ve kendi iyileştirme gücü devre dışı kalır. Bunu ben şöyle de benzetiyorum. Bir arabaya benzetiyorum. Arabanın yakıtı bizim yediğimiz, içtiğimiz, aldığımız hava diyelim. İçindeki yağı da enerji diyelim. O yağ olmadığı zaman arabanın parçaları nasıl sürtünerek deforme olursa bizim de enerjimiz olmadığında hem organ kendini yenileyemez hem de artık zarar görmeye başlar. Susuz kalmış toprak gibi kurumaya başlar.
Kesinlikle.
Çok güzel anlattınız.
Peki yöntemleriniz iğneli mi, iğnesiz mi? Genelde bunu merak ederler. Çünkü meridyen terapi böyle akupunktur, acaba iğne batırıyorlar mı diye düşünüyorlar. Hani az önce siz dikte ettiniz ama tekrardan bir üstünden geçmekte fayda var.
Evet, bu ağrısız, acısız, iğnesiz ve çok keyifli.
Çok.
Çok keyifli.
Ben uzun yıllar, neredeyse 2 yıldır deneyimliyorum.
<laughs>
Çok keyifli bir şey.
Peki bunu yaptırmak isteyen kişiye ilk olarak ne uyguluyorsunuz?
Biz hastalıkları baz almıyoruz ve yaptırmak isteyen insanların sadece yapılmasına engel olan durumları var mı yok mu baktıktan sonra herkes 7 yaşından, 8 yaşından 70 yaşına kadar herkes bunu uygulayabiliyor.
Güzel.
Peki kimler bunu yaptırabilir ya da yaptıramaz?
Kimler yaptıramaz? Başta gebeler yaptıramaz.
Hı hı.
Sonra kalp pili ve beyin pili olanlar yaptıramaz. Aktif enfeksiyonu varsa kan dolaşımını aktifleştirdiği için yaptıramaz. Bir de kanser hastalarını yapamıyoruz. Çünkü burada hücre aktivasyonu yapıyor. Dolayısıyla doğru hücreyi ya da hastalıklı hücreyi bilemediği için hepsini aktive edeceği için kanser hastalarına yapmıyoruz.
Hmm. Evet.
Tamaycığım, bildiğim kadarıyla ünlülerle de çalışmalar yapıyorsunuz. Şimdiye kadar kimlerle çalıştınız? Hangi ünlülerle?
Birçok ünlülerle çalıştık. Gülben Ergen, Hande Yener, Deniz Seki, Ayla Çelik, Ece Gürsel, <laughs>
Evet. Ben söyleyecektim Ece Gürsel, sen söyledin.
Evet. Evet.
Evet.
Tuğba Özay. Ya birçok isim var şu an ekranda olduğum için aklıma gelmeyebilir.
Ve hepsi de bir kere denedikten sonra çok etkili oldukları, özellikle konser öncesi çok rahatlatıp hem ruhsal hem bedensel hem enerjisel olarak çok iyi hissettikleri için tercih ediyorlar.
Çok iyi.
Evet, yaş sınırını da sormak istiyorum ama sen az önce bahsettin. Hani en küçük 8 yaş mı?
8'de neden aslında? 8 yaşındaki çocukların herhangi bir meridyen kanallarında bir tıkanıklık olmamıştır.
Tabii.
Eğer doğuştan bir hastalığı ya da kilo sorunu yoksa sırf meridyen kanallarını açmak için yapmıyoruz.
Hı hı.
Peki şeyler nasıl?
O yüzden
Tamamcığım, geri dönüşler nasıl? Yani geri dönüşler tabii mutlaka
o kadar mucize ki yani ben hala çok şaşırıyorum. Çok büyük mucizelere şahit oluyorum. Mesela bir danışanımız vardı. 16 sene boyunca fizik tedavi görmüş. Kısmi bir felç geçirmiş. O kısmi felçten dolayı bir elinin şu parmakları hiçbir şekilde açılmıyor. Ve bunu 16 sene boyunca tedavi görerek devam etmiş.
Oo.
Biz ona sadece 2 seans meridyen terapi, bir de bilinçaltı çalışması. Yani birazcık farkındalık, yapabilecekleri gücü anlatarak aldığımız sonuca ikimiz de çok şaşırmıştık. 2 seansta açılmayan parmak açıldı ve biz ona devam ettiğimizde parmakları bayağı hareket etmeye başladı.
Oo.
Bu çok güzel bir mucizemizdi. Bir tane daha danışanımız vardı. O da kısmi felç olmuştu ve kolunda hiç can ve his yoktu. 3 seansta parmakları hareket etti. 35 seansta da tamamen normal elini hareket ettirecek hale gelebildi.
Mucizevi.
Çok iyi, harika.
Bunlar mucizeler.
Gerçekten mucizeymiş yani, bravo.
Tabii bunun yanı sıra skolyoza da çok etkili. Yani S şeklinde olan skolyoz 8 seansta, 10 seansta gözle görülür farklar. Sonra bel fıtığı ve boyun fıtığı gibi konularda çok etkili. Duruş bozukluklarında çok etkili. Kilo vermede çok etkili.
Şimdi şu an en çok ona dikkat edecekler.
<laughs> Evet.
Kilo vermeyi duydukları anda hemen insanların algısı açılıyor. Yani ben mesela hakikaten kilo vermeye etkili dedikleri için deneyimlemiştim. Peki siz bu terapiyle hastalığı önceden görüp engelleyebiliyor musunuz diye bir soru var ama böyle bir şey mümkün mü?
Aslında şöyle yapmak, Çin tıbbının amacı, yani bu kadim bilginin asıl felsefesi hastalık gelmeden önlem almak. Bizim yaptığımız işlem de konforlu bir hayat sürebilmek, stressiz, daha kaliteli bir yaşam sürebilmemiz için yapmamız gereken enerjilerimizi dengelemek. İlk başta bu yüzden yaptırmalıyız.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de var olan hastalıklarımızı da çok kolaylıkla iyileştiriyor. Çünkü yaratılıştan kendimizi iyileştirme gücüne sahibiz.
Tabii.
Evet.
Ve bu ancak enerjilerimiz dengeli olursa mümkün oluyor.
Doğru.
Tabii.
Peki bu uygulama ne zamandan beri devam ediyor?
Farkındalık sağlayarak.
Biraz önce söyledim ama Türkiye'de herhalde yeni değil mi yani?
Türkiye yeni tanıştı. Türkiye'nin tanıştığı resmi olarak satışı herhalde 3,5-4 sene diyebilirim. Ben satışından önce, pandemiden önce tanıştım. Ve ben pandemiyi çok iyi değerlendirdim. Orada çok danışanlarla çalıştım. Çok güzel geri sonuçlar aldım. Özellikle felçli danışanımı da o zaman almıştım.
Ve aldığım sonuçları gördükçe bu nasıl bir şey, nasıl bu kadar etkili olabiliyor diye bunun üzerine de birçok eğitimler aldım. Kırgızistan, işte Moskova, Bakü gibi birçok yerden de eğitimler aldım ve hala da almaya devam ediyorum yurt içinde.
Tamam.
Harika.
Bravo.
Peki hayatımızı değiştirmek için biz kendi başımıza neler yapabiliriz?
İster kendi başımıza ister destek alalım. Hayatımızın yani kontrol altına almak, daha iyi bir hayat yaşayabilmemiz için bedenimizdeki enerjileri dengelememiz. Bu çakralar olabilir, meridyenler olabilir. İlla meridyen terapi yapmak zorunda değiliz. Şu parmaklarımızın kenarlarını bile böyle sıksak elimizdeki meridyen kanallarını aktifleştirebiliyoruz.
Ya evet, hareket.
Bununla beraber bazı Qigong hareketleri vardır. Organlarımızın ve elementlerimizin frekansını dengeleyebilir. Bizim enerjimiz dengelenirse hayatımız dengelenmiş olur.
Peki meridyenler nasıl tıkanıyor? Yani ben merak <laughs> ediyorum gerçekten.
Çok güzel bir soru işte. Meridyenlerimiz modern dünyanın bize getirdikleriyle maalesef tıkanıyor. Öncelikle manyetik alanlar. Sonra yanlış beslenme.
Ha, evet.
Sonra hareketsiz kalmak ve en önemlisi stres ve duygusal deneyimlerimiz.
Ha, evet. Stres.
Bunlar meridyen kanallarımızdaki o akışı akışın blokaj olarak şöyle bir sanki oraya bir taş oturtturmuşsunuz da akış akmıyor.
Duruyor.
Ne oluyor bu sefer? İhtiyacı olan yerlere gidemiyor. Gidemediği zaman da mesela örnek veriyorum karaciğer frekansını bozduğumuz zaman hem duygumuzu etkiliyor hem bazı organlarımızla hastalığın karaciğer frekansının bozulduğunu söylüyor bize.
Peki siz enerjimizi, yani bedenimizi nasıl doğru kullanmamızı sağlıyorsunuz? Yani meridyen terapi buna nasıl katkı sağlıyor?
Bu meridyen kanalları, tıkanmış kanalları açıyor ama sadece meridyen terapiyle aslında yeterli olmuyor. Çünkü biz insan olarak aldığımız dışarıdan yaşam enerjimizi çok kaliteli almamız lazım. Neyle? Nefes ve yediğimiz gıdalar.
Hı hı.
Ki Çin tıbbı aslında 5 elementle çalışır. Yani her mevsimin yiyeceği, besleneceği bir gıda vardır ki o gıdalar bizim bir organımızı besler.
Hı.
Mesela karaciğer ilkbahar mevsimine aittir ve yiyeceği yeşillik ve ekşidir.
Hı.
Güzel.
Mesela kalp acı ve acı tatlardır. Ateş elementi, kalbi besleyen gıdalar. İşte mideyi sorarsak eğer o da sarı gıdalar, sarı renkteki işte beyaz toprakta yetişmiş gıdalar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Her organı besleyecek gıdaları kendi mevsiminde yediğimizde, saatinde uyuduğumuzda, meditasyon yaptığımızda enerjimizi çok güzel kullanabiliriz.
Evet efendim, şimdi reklamlar.
Hı.